Aport, aport, aport. Aport oğlum. Aport. Getir. Getir bakayım. Getir. Getir, getir, getir. Hani? Hani? Hani oğlum? Hani oğlum? Hani oğlum? Aport. Hani getir. Şşt, getir. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin benim oğluma. Adam, adam, adam. Adam. En sonunda başardık be. Aferin benim oğluma. Aferin. Getir. Getir. Bırak. Getir. Aferin. Aferin oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Ah. Üçtü, dörttü, beşti derken, üçtü, dörttü, beşti derken olay bu. Aferin benim oğluma. Ay. Hadi bakalım rastgele.